Peki. Evet. Çok teşekkür ediyoruz değerli arkadaşlar. Sağ olun katkılarınız için. İnşallah güzel bir, verimli bir toplantı yapmışızdır. O zaman Kaan Hocam siz toparlayınca bir hafta 10 gün sonra tekrardan bir bu ekip, belki ekibe başka isimleri de katarak onları tekrardan değerlendirelim inşallah. Sağ olun. Çok teşekkürler.
Sağ olun hocam.
Sağ olun. İyi akşamlar.
Sağ olun hocam.
İyi akşamlar hocam.
Bu uyum programı ile ilgili yoğun çalışmalara size ve değerli çalışma arkadaşlarınıza bir kez daha ifade etmek isterim. Teşekkür ediyorum. Gerçekten bu programa da teşrifleriniz için çok teşekkür ediyorum. İnşallah uyum programında başarılı olmasını temenni ediyor. Salonda bulunan ya da çevrim içi varsa izleyen herkese selam, sevgi, saygılarımı sunuyor. 2024-2025 eğitim öğretim döneminin Ankara Üniversitesi'ne ve ülkemize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyor. Yeni gelen öğrencilerimize hoş geldiniz. Eskiden beri bizimle olan öğrencilerimize tekrardan yeni dönem hayırlı olsun diyor. Herkesi saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Sayın Rektör Hocam, bugün Araştırma Üniversitesi performansımızdaki özellikle 2003 yılındaki performans kriterleri ile ilgili sunuyu arz etmek istiyorum. Geçen sene özellikle Proje Daire Başkanlığı'ndan biz hem 2021 yılı hem de <coughs> 2023 yılıyla ilintili olarak datamızı, verimizi almıştık. Bu verinin üstüne biz kendimiz 2023 yılında şu andaki kriterlere göre neredeyiz ve özellikle limitasyonlarımızı arz etmek istiyorum.
Hepinizi sevgi, saygı, muhabbetle selamlıyorum. Ben de hem çevrim içi olarak hem bizzat salondan programı takip eden değerli hocalarımıza, değerli dostlarımıza gerçekten bu program için teşekkür ederek başlamak istiyorum. Tabii sağlık hizmetlerinin çok önemli olduğunu benden önce konuşan değerli hocalarımız ve yöneticilerimiz de ifade etti. Biz de sağlık hizmetlerinde eğitimin önemini kavramış bir üniversitenin mensupu olarak 4 yıldır sürdürdüğümüz Azerbaycanlı hastane yöneticisi kardeşlerimize verdiğimiz eğitimi bu aşamada Azerbaycan'dan gelen 15 hemşire ve başhemşire arkadaşımıza büyük bir şerefle bu eğitimi verdik.